Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman TokatMokat Gaming'in başka bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle gör ne yazıyor lan? Gördüğünüz üzere neyse. Gördüğünüz üzere çok güzel bir oyun. Efsaneler gibi oyun. Acaba atlasam ne olur? Deneyelim. Yardım edin lan. Hı, tamam atlamayayım. <laughs> Neyse. Her neyse hadi başlayalım. Allah, ben şeyimi almadım. Abi tamam haklısın. Allah. Tamam. Almadan. Oğlum. Almışım lan. Ben Louis'im. Herkes almış mı? beş tane var. Tamam yeter. Aa, aa. Tamam. Ne haber? Ne haber? Tı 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 tı. Dağıtın lan burayı. Tı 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 tı. Hayvan. Ol. Ne haber? Hayvan. Adamsın. Kimse yok. Allah'ın tut. Öl lan öl. Kontra bak be. Oradan çıkıp gelmiş hayvan. Allah. Ay ben sizin. Bir çıktım buraya, her yerden zombi. Tamam abi haklısınız. Ben aşağı iniyorum. Allah. Smoker. Boomer. Öldürmüşüz lan hepsini. Burada bir yerde boomer olacak. Eh bu ne lan, herkes toplanmış. What the... Gelin lan gelin ya, bir şey olmaz. Allah! Hayvan. Allah, hunter hunter hunter. Bir şey yok lan bu odada. Dağıtın. Silahımı attım, yok. Birleştireyim. Selam. Ne haber? Ne haber?
Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Francis sen de herkesi öldürüyorsun be. Allah. Ne oldu lan? Dağıtın lan burayı. Sakın. Ben hallettim. Siz orada oturun istiyorsanız. Siz oturun ben halledeyim. Lan bir git teyze ya. Bir git abla ya. Bir git. Bir git. Allah. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Allah. Ne haber? What the? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ay boomer. Kanka şuralara biz bir girek. Hmm. Hmm, değil. İyi. Bir tane. Oo, Dinon. Allah antır antır antır. Bir git be. Ne haber? Ye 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 ye. Siz oradan gelin, ben buradan geliyorum. <laughs> Gelin lan. Lan amına koy. Öyle patlatırım sizi. Ben mermi doldurayım. Herkes geldi mi? Tamam. Dead End. Bir bölümün daha sonuna geldik. Help yourself Thomas. General Defense. Last time taken. on. Hayır. on. Her türlü. Yani. Zimmer Bashes. Help. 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 Enter. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Ee, bir dakika. Ben kendime şöyle cam basayım. Hoşça kalın.